Neyse baba hadi bakalım. Biz videomuzu izleyelim belki damlarlar. Abi ben İzmir'in dağlarını açtım. Yasak dedim. İzmir'in dağlarında çiçekler açıyor. Çapın. Aa çapın. gel gel çapaya da gel. gel. Gel gel çapaya da. Bu çeparacı. açar. bunu da. Al bunu da It start. Ha, hadi benim ya. Hadi o Aynen iki mermi bir tane He ona no bir tane idea ona idea bir ona, değil Abi şu adam bir kusur kusur ne olur ya. <laughs> Nasıl retake atacaklar? <laughs> Cino altlı üstlü burada. Buraya giremezler. Ekolar zaten. <laughs> ne oluyor lan? Sen... Bir dakika dur. Bir dakika dur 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 dur. Hemen bekleyin bir hocam. <laughs> Sen buna <burası> bakıyordun kenarda. <laughs> Yok la yok yok ben baktım. Oğlum niye yalan söylediniz lan şey? Reklam. Niye yalan baktım, söylediniz? Göremedim. Niye yalan söylediniz? Yazıyor mu yorumlara baksana bir. La Allah Allah. Eray ne la yazmış adam. <laughs> Bu mu amına koyayım? Ben dedim mi yok diyor buraya <laughs> ekledim. Allah Allah. Adam şakayı planlamış amına koyayım ya. Kanka yok yok ben tamam yeter ya izlemeyeceğim valla bırak ya. <laughs> <Çek, gülüyor> Haydi bakalım gençlik. <laughs> çek, çek. Hocam bir şey söyleyeceğim. Devam mı? Tamam mı sizde? Ne durumlar? Kanka Gün bozdum. Abi ben internet olmadığı için devam gün ya? Gün döndüğünde patladım ya. E amına koyayım ne kanka? Bomba mısın ya sen? <laughs> ben interneti bekliyorum. Devam mı? Tamam. Oğlum bir dakika çok herkes bir A hocam. ya. Arkadaşlar. Bakın abi ben burada gittim hep oraya pes yaptım. Minnet gidip bana kızmış burada ya. Ben hala hayret içerisindeyim biliyor musun herhalde. Ben burada doğru söylüyorum. Erkek her anlamda kadından üstündür. Yas. Helal olsun. Aşağıdaki 5 metre ötedeki markete dahi çıkmıyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim lan VIP yayın var amına koyayım. Arkada Benim televizyon şey televizyon, televizyon var. Ben de mi böyle yapsam lan yayınları? Ne diyorsunuz? Gerçek. He. Anonos TV gibi böyle. Arkada böyle mimler dönsün falan. Sarar ha. Abone olanlar da Ben kimsin ya? lan? Uçan Anlayamadım ki baba bir dakika gerçek ya. Gerçekmiş gibi yayınlanan yalan haber. Aha çoraplarını çıkar. Göster bakayım. Orada mı izliyorsun lan? <laughs> ne Bizimkiler böyle atmıyor ki aman abim. Yok Ali Kemal porno izlemiş. Yok onu atıyorlar. Bunu atıyorlar. Her şeyi çorba yaptınız yine ya. O! <laughs> <laughs>

Bu ne lan? da, al abi. Bu o izle, o asistimi ver, asistimi ver. <laughs> On, onu ananı sikeyim! Oh. Abone olmayanlar kancık. Abone olanlar kandır. Bunu yeni buldum. <laughs> Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olan Kanlara çok teşekkür ederim. Bazı kancıklar da abone olmuyorlar. Onlar da inşallah e, araba kancıklığı kiraladıklarında kancıklığı bıraksınlar. Kan <laughs> kancıklığı bırakın Çünkü ya. Çünkü birazcık da hardcore oldu <laughs> evet. ama. Güzel oyuncu. Tek şans. Bir kere geri... ilk. Güzel bir şey geldi. Kaleci geldi. De. Güzel bir şey geldi. Güzel. Gelmedi mi? Gelmedi mi? İstediğin şeyler geldi mi? gönlümle. <laughs> senin elinle. Uyanamıyorum geçmez masburlu. Aa yetüceydi. O öldürmüş bir V1. Ah. <laughs> <laughs> ülke takımı gol yiyor. <laughs> arkadaşlar Oğlum oluyor <gülüyor> <lan>? <gülüyor> ne oluyor lan? Ne abi? Canlı geçtere, canlı yollum, Sorry? <laughs> And you've been pushing me all along. <laughs> ah, fuck off, you dickhead. Fuck you. Fuck you. I'm a adamın çocuğu. Bıçaklarım iyidir. Benim bıçağımı izler misiniz sadece? Just watch me. Just watch me. Kanka adam girmiş ama ne Bir düşman kaldı. <laughs> Şimdi e, ee, Sinjo bu, bu oyunu 7.24 oynuyor mu Sayın Chat? Oynuyor değil mi? Ondan sonra bu adamı kaç tane biz iyi olan kliplerini görüyoruz. Bir tane iki tanedir max. Bu adam sürekli bu oyunda kötü mü oynuyor amına koyayım? Ben orayı bir yakalayamadım. Ya bu adam sürekli demek ki kötü oynuyor yani. Ya bir insan 7 minut bu oyunu oynayıp nasıl kötü oynayabilir ya? Sinca gel birisi bir aklını alayım abisi. Bu ne Yunus'cum? Buna da bir bakalım. Oğlum bu bizim Facebook yayınlarıydı. Fatma teyze falan geliyordu o zamanları yayına ya. Attığıma baksana bile ya. Bak diyor ki 7 Kasım 2019 şu adamlar yayıncı oldu şaka gibi diyor. Bakalım Rob Stark ne yapıyormuş ya. Şimdi gez 20 profiline bir şeyler falan olur. Hocam vallahi billahi. Ama Fatma teyze bu arada nasılsın oluşun falan diye giriyordu. Bak Facebook ortamı harbiydi ya beyler. Harbiydi ya. Bu ne abi? Kızcım. Aptal mısın dizi? Ne? Aynı şey attın bana. bunu izledik ya gavrum benim. Bunu izledik. Harbi mi? Nerede ben... lan? Ben malım. Özlerim. Allah sevenler like atsın hocam. <laughs> Allah <'u> sevenler. <gülüyor> <gülüyor> ne alaka ya bu? <laughs> Ateistlerin anasını sikiyim. Ya ne alaka bu? Onun kafaya niye bir şey oluyor ya? <laughs> Amına <odamadım> amel Allah! Çakala <laughs> çakala. Sabahtan akşama. Ben yazmam. Memişler de oynuyor. Ne <laughs> tamam <laughs> Oğlum ne oldu bu adam almak? Bunlar şakaya da gelmiyor ya. Ey, ne kodum çocuklar artık ölün. Ne oluyor? Oh. Oo, oh, portakalımı yedim. mi çektim. Derin lan yat aşağı. Yat aşağı bunlara oy yok. Discord simgesi harika olmuş. Nasıl beğendin mi? Güzel olmuş değil mi? Kırmızı kırmızı yılbaşı geliyor ya. Lan vatan aynı dolu mu sitede? Vatan oğlum. Türk bayrağına dokunalım. Canını yakarım. O nasıl burunma mı okuyayım ya? Denizde ters yüzse köpek balığı geliyor zannedersin. Öyle bir burun. Harbi büyük bir... Burnum anana girsin. Pi babacım. He he babacım. Mikrofon babacım. Speaking to it. 3 değil 4 saat önce. Saat 22 22 mi? Hadi. Dokunarak incelmek. Nasıl yani? Nasıl olabilir böyle bir şey? Dokunarak inceliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bence Rain'i uyarım mı konuda. Şimdi ekranım ekrana ekrana yarak marak çıkarırsa ne olur? banyer Bak. Bak yine. Yine iyi insanlığım tuttu bak. Bunu söyleyeyim bir sonraki yayında bu adama. Her an ban yiyebilir hocam. Çünkü bu kurtlar sofrasında çok pis insanlar var. Hemen. Ankara'dan geleceğim. Seninki de yansıyor Ankara'dan ki biraz. Benim Kim yansıyor ya? da, benimki o yan bilgisayar oğlum. Şey yan monitör pardon bakayım. Şu. tam <laughs> tamam yan monitörden attıklarını Dur. düşün. Ha chat chat bak yani bu hiçbir şekilde olamaz ben buradan açmıyorum. Burada siz var chat bir selam yok şimdi bakayım mı? Yaz bakayım mı? Sağ yaz. Chat'e atsanız da emongas şey ha. da. Bak. Görüyorsunuz mu orada siz varsınız bir çıtır. Geleceğim. Aaaa! <laughs> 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 Senin gözünden mi <laughs> <başlıyor> <laughs> <laughs> Benim amma Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Bazen abi abartı ya. Çok önemli bir şeydir. Kalesten Allah. Kalesten Allah. Kulağına gel sen bu mu... işi yapıyorsun. Ege Bekleyin. Evet. Oraya bol atıyor solda kapıyorlar. Aa yürüyor biraz. An an ananı sikeyim Para in Jeans Muku macht Beat und das Palat in Selamlar yer Köyün imamını nasıl bulabilirim? Amca Köyün imamı mı? Evet yer Köyün imamını Nereden bulabilirim? Selam olsun dayım sana Devam ediyoruz <laughs> Eve geliyorum torunlarım laf ediyor Dede kokuyorsun diyor Sigara kokuyorsun diyor <laughs> Ben kaka anamızı çıkıyım Hangi Neyse. <junior: Demine. görüm> ne izletiyor ya bize? O, barış Çeydebe senin Allah belanı versin o. Orospu çocuğu Barış Çeydebe. Sayın Ancelotti Arda Güler. Where is where are Arda Güler? Where is Arda Güler? Where are you, you ya? Nerede kardeşim bu adam? Ah, gitme. Gitme. Lux şurada. Gitme. Gitme oğlum. Abi bunu nasıl anlayamıyorsun Kemal? Sen salak mısın? Evet. Tamam. Ziggs en ön. Tamam. En ön. Tamam ben şeyin altına. He. Şimdi ya. B. Aynı anda. Oraya nasıl siktir olur gider misin? Bozdun <laughs> zaten şeyi. Pese sardım al çocuğu. Al yine de etkiler Bu da dert. Bravo. Dur sana vuruyor lan şeyi. Okan ölüyorsun. O Okan o öleceksin ha. <laughs> Okan. <gülüyor> bunu, bu ne kadar kötü. Keserim misin sen? Kanka. Geldim geldim multile yaklaşırım ben dostum. İnşallah. Oy oy oy. Teriyi, oy, oy. Donum ıslandı. Donum ıslandı. Biz <laughs> şarkı söylesene bir tane moralim bozuk. Affetsin beni akşamüstü gönlüm öğleden sonra Arkadaşlar peki bir şey sorabilir miyim? Eee, şizo rezimi erayacaksın rezim peki? Söyleyin bakalım bir Bence ben Shizu'dan daha iyi oynadım düşünüyorum. Ya Shizu ne biliyor amına koyayım hemen Shizu yazıyorsunuz chat ya. Ne zaman istersen affet beni gece ay doğmuş süzülür Sabaha kalmadan affet tam Çünkü sen yağmur Zondur. Nasıl bir bitiş ekranıydı ya? Lan bu Ninja 19.000 izleniyor. Ne iş beyler? He Fortnite. Rodi Discord ekranında bir aç kapı yapar mısın ya? Yapamam. Kapaç, her neyse. Niye yapıyorum? Hayır, 30 FPS e falan çeker misin? Biz siyah beyaz dizelik Evet. Lpası. Evet. Ya oğlum niye o zaman başta söylemiyorsunuz <laughs> ki bunu? Tamam dur. Tuna tavusu açıyorum hocam. Sen onu durduralım? hocam açtım. Şu an nasıl ekran? <laughs> ya baba. <laughs> ya